Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Kocaeli Mercedes Mengerler'e geldim. Ve daha önceden biliyorsunuz A serisinin bir tanıtımını yapmıştım. Black Art Edition bir aracımız vardı. Hatchback. Şimdi A serisinin sedan versiyonu var. Onun da test sürüşünü yapmak istiyorum. Şöyle arkamda görüyorsunuz. Rengi de benim hoşuma gitti. Bakalım ne gibi özellikler var. Bu konuda da şu anda bana Batuhan Bey de yanımda yardımcı olacak. Aracın birçok özelliği var. Atladığım yerler olmasın diye tabii ki kendisi destekleyecek. Mercedes Mengerler'e de buradan teşekkür ediyorum. Hadi bakalım, ben sizi kafama alıyorum. Ondan sonra araca geçiyoruz. Ama öncelikle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone olmanız gerçekten benim için çok önemli. Kanalımızın büyüyüp daha fazla kitlelere ulaşması ve bayilerde daha fazla imkanlara sahip olabilmemiz için bu şart arkadaşlar. Instagram adresimi de bırakıyorum buraya hemen aşağıya. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Araç çekimleri daha önceden Instagram'da duyuruyorum. Oradan takip edip daha erkenden haberiniz olabilir. Hadi bakalım videoya geçiyoruz. Önce aracın etrafında biraz dolaşalım. Detayları görün. Hava kanallarımızı, jantlarımızı, AMG detayları gayet güzel görünüyor. Arka tarafa da şöyle bir bakalım. A200 sedan versiyonunu inceliyoruz biz. Oradaki şu egzoz çıkışları vesaire gayet güzel görünüyor. Aracın ön tasarımı da çok güzel. Hava kanalları bakın burada görüyorsunuz aktif olarak çalışıyor. Lastiklerimize bakalım. Hankook'la gelmiş lastiklerimiz. 225 45 R18 bunlar. Gayet güzel. Hadi içeri geçelim, ben sürüşü merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık. Bakalım Mercedes A serisi bize yolda neler hissettirecek merak ediyorum. Direksiyon olsun, yol tutuşu olsun, aracın ara hızlanmaları ve özelliklerinden de bahsedeceğiz sizlere. Mesela aracın malzeme kalitesinden bahsedeyim içeride. Burada Alcantara bir malzeme kullanılmış. Bu çok güzel hissettiriyor açıkçası. Buralarda yumuş yumuş deriler var. Ön tarafımızda gayet yumuşak, güzel görünüyor. Üst tarafta sunroofumuz var. Tabii böyle güneşli havalarda bu sunroofu açmazsak olmaz. Ama birazdan kapatacağım. Sadece görün diye bunu açıyorum. Gayet güzel çalışıyor ve açılma seviyesi de bayağı fazla. Her araçtaki gibi yarım açılmıyor. Bu aracımız A200 AMG paket bir araç. Bayağı dolu özellikleri var.
Teknoloji Plus paketiyle buradaki ekranı daha geniş bir seviyeye çekebiliyoruz. Şu anda ama standardında bu şekilde geliyor. Gayet yeterli aslında. Göstergeleri rahat bir şekilde görebiliyorum. Tabii bir tık büyüdüğünde daha hoş bu görüntü olacaktır. Aracın modlarını değiştirdiğimizde de ekrandaki özellikler, ekranın temaları olsun vesaire size daha iyi hissettirecektir bu görüntüyü. Yan tarafta daha büyük bir ekranımız var. Buraya gayet elim rahat bir şekilde ulaşabiliyorum. Burada touchpad'im var. Hiç oraya gerek kalmadan burada touchpad'den de rahatça ayarlamalar yapabiliyorum. Çok sezgisel çalışıyor bu. Gayet de hissiyatı güzel. Hani sanki telefonun bir dokunmatik ekranı olur ya, o şekilde bir sezgisel çalışması var. Gayet sevdim onu. Araçta hız sabitleyicilerimiz var. Bunlar standart geliyor. Şerit takip sistemlerimiz var. Bunlar standart. Sesli komutlumuz var. Burada hemen sağ tarafta görüyorsunuz ve şuradaki tuşlarımız tamamen dokunmatik touchpad. Buradan da direkt buradaki ekrana komut edebiliyoruz. Bu tarafta da orta ekrandaki görünümleri bakın değiştirebiliyorum. Bilgilerime buradan bakabiliyorum. Burada mesela gazına kadar dokunduğumu bana gösteren bir kadran var. Şu sanıyorum ortadaki çizgide beni ekonomik sürüş için yönlendiriyor.
Evet.
Eğer bunun altında kalırsam gayet ekonomik bir sürüş gerçekleştiriyorum. Tabi gaza yüklendiğimde direkt tüketim değerleri yükseliyor. Şerit takip sistemimize de değinelim istiyorum biraz. Şu anda sol tarafta bakın yeşil bir şerit takip sistemini devrede olduğunu gösteren bir logo var. Aracı şeritten kaçırmak istiyorum şu an. Sağ tarafa doğru kaçıralım. Hemen fren yapıyor. Sağ tarafta bir uyarı veriyor.
Şerit takipte atıyorum şimdi mesela trafik içinde acil bir hareket yapman gerekiyor mesela. Bunu sinyalle yaparsan şerit takip devre dışı kalıyor. Yani o taraftaki kesikli çizgiyi geçebilirsin.
Şurada bir 0-100 hızlanmamıza bakalım istiyorum. Yani durduk, hızlıca kalkıyoruz. Şu an dip gazım ve 100 kilometreyi gördük. Mesela gayet seri, yavaş kalmıyor. Hani A serisine konuşuyoruz şu anda. 7 ileri bir şanzımanımız var. Gayet de hızlı bir şekilde tak tak atıyor bunu. Bu arada aracımız 1.4 164 beygir gücüne sahip. Daha demin de onu G kuvvetini ben zaten yani geriye attığımda siz de kamerada hissettiniz mi bilmiyorum ama direkt hissettim. Şerit takibi bir de bakalım bizi şeride sokuyor mu? Hani frenliyor, sağ tarafta bir kırmızı işaret gösteriyor sağ tarafa yanaştığım için. Bir de bakalım beni şeride sokuyor mu, onu test etmek istiyorum.
Biraz hafif bırakıyorum. Sağ tarafa kaçıyor araç ve beni şeride direkt zorluyor direksiyonu ve sokuyor. Gayet güzel. O da iyi çalışıyor. Ayrıca aracımızda 250 tork gibi bir tork seviyesi var. Yani şu anda dizel araçlarda 250 torku görüyoruz. Ki aracın A serisi olduğunu düşünürsek 250 tork gayet yeterli bir tork seviyesi. Yani ben beğendim. Hani şerit takip sistemi olsun, hız sabitleyicisi olsun, aracın yoldaki gidişi olsun. Şu an sessizliğine de bakıyorum mesela. Rüzgar sesi yok. Şu an 90 kilometre ile gidiyorum ben. Rüzgar sesi çok almıyorum. Onun dışında motor sesi hiç yok. Öyle söyleyeyim, motor sesi sıfır. Hani yüklenirseniz araca o zaman ben buradayım diyor. Onu da zaten sizi tatmin edecek bir sestir. Onu herkes isteyeceğini düşünüyorum ben. Hani ben aracın burada olduğunu ve güce hazır olduğunu gösteren bir şey. Onun dışında bir tık yol sesi var. O da zaten bu segmentte bir araçta olacak. Ama sizi aşırı rahatsız etmiyor. Öyle söyleyeyim. Zaten radyonuzu açacaksınız. O şekilde seyahat edeceksiniz.
Normalde de mesela şimdi kesikli çizgi var ya.
Hı hı.
Sinyal vermediği zaman o kesikli çizginin üstüne geldiği zaman direksiyonda bir hafif bir vibrasyon oluyor. Bir titreme oluyor.
Vibrasyon oluyor.
Yani uyarıcı bir şeyi oluyor.
Sinyal vermeyi unuttum der gibi.
Evet.
Ayrıca sağda ve solda shifterlarımız var. Bunları da kullanabilirsiniz. Gayet zevkli olacaktır. Direksiyon yumuşak ya bayağı ya.
Hı hı.
Yumuş yumuş. Burada ambiyans aydınlatmalarımız var.
Sağ.
Mor şekilde yanıyor. Bunlar da gayet güzel görünmüş. Işıklarımıza bakalım şuradan.
Hı hı.
Bunlar bir gün ışığı var. Tam sarı değil. Gayet şık görünüyor. Burada hafızalı koltuklarımız var. Şu hissiyat güzel. Şu kol tutma hissiyatını ben sevdim. Burada park frenimiz hemen buraya konumlandırılmış. Tık hemen çekiveriyorsunuz. Ayrıca söylemeyi unuttuk. Şeritler arası geçiş yaparken sinyal vermezseniz sizi küçük bir uyarı yapıyor direksiyonda. Bakalım kasislerde nasıl? Güzel. İçeriye hani bir tok ses geliyor. Öyle langur lungur arabadan, hani süspansiyonlardan o sesi almıyorsunuz. Bir tok ses geliyor. Herhangi bir yerde bir trim sesi de yok. Ki zaten şurada yıldızı gördüğünüzde o trim sesini almamanız gerekiyor.
Sağ ses.
Yani manuel araç kullandığım için de elim hemen sağa gitmesi.
Elin oraya gidiyor.
<laughs> Videoda görmüşsünüzdür. Hemen el sağa gidiyor. İşte alışkanlık ya. Güzel aracın ben hissiyatını sevdim ya. Bir tek virajı göremedik ama onda virajının da iyi olduğunu düşünüyorum ben. Aracın zaten 18 inç lastiklerimiz var. Bayağı da büyük.
Evet, geri görüş kameramıza da bakalım. Eğer ilk defa geri görüş kamerada araç kullanıyorsanız aynalardan yardım alın yine. Çünkü hemen alışamıyor insan. Ama sürekli kullandığınız bir şeyse gayet kullanışlı ve güzel çalışıyor. Bu şekilde de bırakalım. Bastım da parkımıza aldı. Tamamdır. Teşekkür ederim ben. Evet arkadaşlar, A serisinden anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben aracı beğendim. Çarpışma önleyicilerimiz de hemen Mercedes'in logosunun içinde yer alıyor. Hemen burada. Şerit takip sistemimiz de orada. Gayet güzel. Standart olarak cam tavanımız var. Görüyorsunuz yan taraflarda sensörlerimiz. Gayet hoş, güzel bir araba. Sesi içeriye çok fazla almıyor ki bu segmentte bir araç olmasına rağmen 90 kilometre, 100 kilometrelerde siz de gördünüz. Sadece yol sesini alıyor, lastik sesini. Onun dışında ben motor sesi veya rüzgar sesini 100 kilometrede almadım. Burada hemen bir de hatchback olan versiyonu var. O da güzel. Aracın anahtarı da bu şekilde. Anahtarımız da güzel şık duruyor. Hemen cebe pıt atacağınız bir şekilde. Gayet hoş. Sinyallerimiz görüyorsunuz bu şekilde. Arka taraftaki sinyallerimize de bakıyoruz. Onlar da led ama yanlarda küçük. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ufak tefek detaylar atlanmış olabilir. Bunun için kusura bakmayın şimdiden. Ama elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Instagram adresinden de beni takip edebilirsiniz. Hemen aşağıya onu bırakıyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.